Niyetim sadece kazık olarak kullanmaktı. Bakın, yükseltilmiş sebze yatağındaki damlama hortumunu sabitlemek için dut dalını kazık olarak kullanmıştım. Ama görüyorsunuz, sürgün vermeye başladı. İşin en güzel tarafı da şurada. Bakın, sürgün vermeyi bırakın, koskoca bir dal haline geldi. Sadece kazık olarak kullanmıştım ve kocaman bir dal üretti. Yani bu kazık köklendi arkadaşlar. Şöyle çıkartmak istiyorum. Bakın, kökleri görüyorsunuz. Şöyle. Allah isterse bir kişinin işini mermere geçirir otuz iki dişini. Allah istemezse bir kişinin işini muhallebi yerken kırar dişini demiş Hazreti Mevlana.